Ben mi söyleyeceğim?
Evet sen söyleyeceksin.
Tamam hadi başlıyoruz.
Çünkü biz yarışmacıyız.
Tamam. Şimdi 1, 2, 3. Yerde lav var. Tamam.
Yerde lav yok de.
Yerde lav yok. Öyle mi oluyordu?
Evet.
Tamam. Biraz ayrılın ama yürüyün biraz buralara doğru. 1, 2, 3 yerde lav var. <laughs> Biraz geç kaldın Ela Zümeyra. Efsa orada mısın? Hadi bir daha. Yerde lav yok. Hazır mısınız? Efsa hayır saymam öyle ortaya. 1, 2, 3. Yerde lav var. <laughs> Ay kırdın mı? Ela kırıldı. Biraz çatlamıştı zaten burası. Burayı da şimdi mi kırdın?
Hayır anne, zaten ben burayı kırmıştım.
<gasps> Sen mi kırmıştın?
Evet. Burayı kırdı, bir de buraya mı kırdı?
Aa, kaydırağınız kırılmış.
Yaptırırız.
Yaptırabilir miyiz bilmiyorum.
Dedem yapar.
Deden yapar değil mi?
Yapar yapar.
Hadi bir daha o zaman. Dikkat et ayağın oraya sıkışmasın. 3'e kadar sayıyorum tekrar. 1, 2,
Annem ama götüm acımıştı.
<laughs> Popon mu acımıştı?
Evet.
2, 3. Yerde lav var. Ama hep aynı yerleri yapıyorsunuz.
Tamam hadi.
1, 2,
Burası yasalıyım.
olur orası da. 3. Yerde lav var. Ama hep aynı yerlere yapıyorsunuz.
Al düşeceğim artık.
Düşecek misin? Yerde lav yok demedim daha. Demedim. Yerde lav yok. Hadi gezinin birazcık. Yerde lav var. Yandınız, ikiniz de yandınız. Geç kaldınız, çok geç kaldınız. Tekrar. İnin, yerde lav yok.
Ama ben bulamamıştım ya.
Yerde lav yok. Yerde lav yok. <laughs> Yerde lav yok dedim. Yerde lav yok. Yerde lav yok. Yerde lav var. Geç kalıyorsun. Bekliyorum. Yerde efsane lav yok demedim. Yerde lav yok. Yerde lav yok. <laughs> Yerde lav yok. Ya yok diyorum, yanıyorsunuz sürekli.
Anne ben böyle.
Yerde lav yok.
Ya.
<laughs> Yerde lav var. <laughs> Yandı Ela'nın elleri. Yerde lav yok. Yerde lav var. <laughs> Efsa yandın.
Ay nasıl fırladım.
Ayakların yanacak. Yerde lav yok. Yerde lav var. Yerde lav yok. Yerde lav var. <laughs> Yerde lav yok. Tamam hadi bitti oyunumuz. Yoruldunuz artık.
Hadi artık videoyu kapatalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Videoyu abone olmayı unutmayın ama.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın, bay bay.